Turgay.
Dinliyorum.
Bak dinliyorsun. Sen oraya gittin gideri hep Nergiz konuşuyor. Bak. Orada Nergiz hani diyordunuz ya mal peşinde değil, mülk peşinde değil diye. Ya daha o Türk vatandaşı olmamış nasıl gidip oradaki eve benim diyor. Annene oda ayırıyor. Yatmaya yeriniz yok. Siz annenize oda ayırıyorsunuz. Gidiyorsunuz oraları dağıttınız evi her tarafı. Bu nasıl oluyor? Mal sahibi oluyor.
Onun onu yapmasındaki şimdi mal sahibi oluyor derken o bana güvenerek onları yapıyor.
Söyle bakalım.
Sen o zaman bize güvenerek mi yaptın?
Neye güveniyor sana? Sana neye güveniyor o?
O sana güvenerek yapıyor.
Ya sonuçta bir ev var.
Sen bize mi güveniyorsun? Ha?
Ya ben size güveniyorum derken sizden ben ekstra bir şey istemiyorum ki.
Bak beni var ya.
Sen bize güvenerek mi getirdin o zaman?
Ben sizden artık ne altın istiyor. Bak Nergiz o isteklerinden de vazgeçti. Her şeyden vazgeçti.
Hiçbir şey anlatamazsın bunlara.
Bugün vazgeçer, yarın yine karşıma dikilir.
Kendileri doğru.
Ondan eminim zaten, merak etme.
Ya dikilse ne olacak? Mecbur musun istediğini vermeye? Vermezsin. Şimdiye kadar vermedim. Bundan sonra da vermezsin.
Aa, mecbur musun?
Ya bıktım artık ben sizin şeyinizden de kavganızdan da malınızdan da mülkünüzden ayrılsak ayrılalım ya.
Sen de diyordun ya. Ah bak ne güzel, gördün mü?
Ben yoruldum artık.
Vallahi iyi olur.
Sen mutlu ol. Bu zamana kadar zaten kendi ayağıma kendim durmuşum.
Dur, ne yapayım? Seni mi?
Bundan önce de yaşadım, bundan sonra da yaşarım.
Seni mi düşüneceğim? Ben kendi çocuğumu düşünürüm.
Düşünme, sen niye konuşuyorsun o zaman?
Allah. Seni mi düşüneceğim ben ya? Ben kendi çocuğumu düşünmekteyim.
Ya
Bak şimdi
Senin ailen de seni düşünsün de göndermesin.
bıktım artık ya. O tarafta bu tarafta herkes benim üstüme geliyor.
Bana ne?
Gelip gelip durmayın. Sadece senin oğlun yok mu hayatta?
Ben o gözyaşlara inanmıyorum zaten. Ağladı.
Altına bağladınız. O olacak, bu olacak. Onu yapmayacağım, bunu yapmayacağım.
Oğlum bizim dediğimizi yapacak.
Oğlun gidiyorsa al. Şu an al götür.
Gelse zaten gel la gidek. Bırak bunu.
Götür. Gidiyorsa götür.
Vallahi götürürüm. Oğlum ne diyor bak.
o ağlıyor şimdi, senin oğlun içi eriyor, içi. Üzülüyor oğlun.
Ben onu yine baştan beri sana ne dedim? Ben o gözyaşlara inanmıyorum. Timsah gözyaşları.
Timsah gözyaşları, sen de ağlıyorsun. Seninki de mi öyle? Kendin nasılsan başkaları da öyle düşünüyorsun.
Ben yaptığım şeyleri alıyorum. Evladımı alıyorum.
Yanlış.
Nergiz'in ne?
Evladına şu kadar da bir üzülüyorsan sen inanırdın.
Yanlış.
Sen üzülmüyorsun.
Nereden biliyorsun üzülmediğimi?
Evladın için üzülmüyorsun. Şu kadar da üzülüyor olsaydın sen bunu hep duygularına saygı duyurdun. Sen de saygı duymuyorsun duygularına.
Aa, nereden biliyorsun? Onun kaç tane duygularını benim yanımda yaşadım. Onun için ben ona da biliyorum, seni de unutur, unutur. Unutur. Öbürlerini de unutur, merak etme.
Unutulur, unutulmayacak şey yok bu hayatta. Her şey de unutulur.
Seni de unutur. Hiç boşuna ağlayıp da onu kandırma. Evet, sen beni kandıramazsın ama onu ağlayıp da onu kandırma yani.
Ağlayarak mı kandırıyor?
Evet.
Ha. Evet, öyle.
Yok ya.
Sen zaten her şeyi gözünden alıyorsun.
Öyle.
Turgay da bana nasıl olsa da Turgay zayıf noktasını.
Ha. Ha, sen de öyle ağlayarak kandırılıyorsa o zaman sen de ağlayarak kandır o zaman oğlunu.
Sen Turgay'ın zayıf noktasını yakalamışsın. Seda Hanım bu Turgay'ın zayıf noktasını yakalamış, anca ağlamayla Turgay'ı ikna etmeye çalışıyor. Ama ben yemiyorum sana.
Öyle kandırılıyorsa sen de ağla o zaman, sen de anasın ya. Ben bir kadınım, yabancı bir kadınıyım.
Yalandan ben ağlayamam ki.
Ben kandırabiliyorsam sen anasın o zaman, analık duygularınla kandır da al git oğlun o zaman.
Senin gibi. Ağlanacak bir durum yok. Ben niye ağlayayım ya? Ben de ağlamayla mı çocuğumu kandıracağım? Sen ağlamayla kandırabilirsin ama ben ağlanacak bir durum görmüyorum kendimde. Sana da inanmıyorum.
Üzülüyormuş, yine konuşuyorsun, üzülüyor.
Allah Allah. Oğlum için ağlayacakmışım. Allah ağlayacak başka bir keder vermesin.
Üzülüyorum diyorsun ya.
Üzülüyorum tabii.
Ha.
Üzülüyorum. Niye üzülmüyorum çocuğum için ya?
Duygularına saygı duyurdun o zaman.
Sen onun zayıf noktasını yakalamışsın. Sen ağlamayla nasıl olsa Turgay bana dayanamaz, ağlarsam anasını karşısına alır. Ama ben inanmam.
Bunun için ağlamasına gerek yok zaten. O ağlasa da ağlamasa da ben onun arkasındayım zaten.
O.
Bunu o biliyor.
Zaten benim şeye gerek kalmamış ki. Sen başka bir şey demiyorum ki. Bir yüz bu tarafta var, bir yüz öbür tarafta var. İki yüz taşıyor.
Telefonda Gül Hanım var, Nergis'in teyzesi. Gül Hanım.
Alo, merhabalar.
Merhaba. Nergis yine gözyaşı döküyor. Siz de üzülmüşsünüzdür şu an.
Çok üzüldüm ama benim sözümü kesmeden bir dinler misin Tamam Hanım?
Tabii ki dinliyoruz. Buyurun.
Tamam hanım, sana ne oluyor ben anlamıyorum. Hiç mi yok sende anne yüreği? Kızı ne öyle ağlatıyorsun? Bir de diyorsun ki ben inanmıyorum, yalan. Yalandan kim ağlayabilir ya?
Evet, ben inanmıyorum çünkü ona zaten inancımı zaten o kendisi biliyor. İki gün üst üstüne ağlayıp da oğlumu tıkıp doldurduğunu ben gördüm, yaşadım. Onun için inanmıyorum.
Yalandan kimse ağlamaz. Bir, Nergiz oraya çıkmış, onu seviyor. Ben de kaç kere onu ayırmaya çalıştım. Nergiz yabancı, sen ne olduğunu bilmiyorsun. Yarın o bir gün çocuğun olur, sokakta kalırsın, ne yapacaksın diye. Ama herkesi karşısına aldı. Şimdi bak bir saat önce annesi bile konuştum, diyor ki Nergiz sen Nergiz'e diyor sahip çık diyor. Sen oradan dün de diyorsunuz, kocan da diyor, sen de diyorsun evi vermiyorum. Ya ne vermiyorsun, tapusunu mu üzerine vereceksin? Normal kiro kontrat yapacaksın. Bir senelik parasını da annesi veriyor size. Bil onu. Annesi veriyor. Annesi diyor ki benim kızım orada ağlamasın diyor. Ben artık her şeye kabulüm diyor. Bugüne kadar hiç kabul değildim diyor. Ama bu televizyonu her gün görüyorum, her gün ağlıyorum diyor. Ben kabul, ben veriyorum parasını diyor. Otursun çıksın diyor. Sen ne ona inanmıyorsun?
Ben oğlumun o güçlü olduğunu görmüyorum.
Bir de kuzu gibi oturuyor Turgay. Sen konuşmuyorsun diyor. O şimdi annesine babasına bağırması mı lazım? Saygıdan çocuk beyefendi gibi konuşuyor.
Ben senden bir gün konuştum mu da herhalde değil mi? Bu kız için. Ben de çok meraklısı değilim değil herhalde. O konuştuğum insansın.
Ne yapmaya çalışıyorsun sen peki?
Sen bir gün bana ne dedin? O dedin. O zaman peki öyle diyordun da nasıl o gücüne benim oğlum onu şey edecek?
İşte diyorsunuz ki dolandırıcı. Bak bir şey söylüyorum. Ben her şeyi biliyorum.
He? Bunu da unutmadım.
Bir müsaade eder misin? Diyorsunuz ki dolandırıcı. Neyi dolandırsın söyle. Ben Nergiz'i çok iyi biliyorum. Çocukluğunu biliyorum, çocukluğunu. Onun kimsenin malında göz yok. Bunu unutmayın.
Ne amaçla geldiniz o zaman?
Sevmiş. Yani sevgi para bile mi oluyor?
Malda.
Senin gibi garibanlar dolandırmak için gel.
Keşke bunun gerçek sevgi olduğunu bilsem canım kurban ama değil.
Ne amaçlı?
Değil.
Yani nasıl değil? Bak bunu sen de anlıyorsun da ama işine gelmiyor.
Sen anlamıyorsun sen.
Anlamazlıktan geliyorsun.
Sen anlamıyorsun.
Ya çok ayıp ya, bir anne yüreği yok mu sende, kızı ağlatıp duruyorsun orada.
Bunu gelmeden 2000 doları yetti. Beni dinliyor musun? 2000 doları önüme yetti. Çocuğuma diye yetti.
Bir kuruş istemiyor, tamam diyebilir.
Şimdi diye yetti.
Diyebilir, o da sonunu düşünerek demiş.
Ve
Diyor ben de dedim. Sen seviyorsan para ne istedin dedim. O da diyor ki ben de sonumu düşünerek dedim diyor.
tamam.
Tamam artık 1 lira istemiyorum, bir şey de istemiyorum diyor.
Ben
Annesi babası tamam desin, nikahımızı kıyalım diyor. Geçelim eve diyor. Evinin parasını da tamam onlar çalışmıyor değil mi? Bir senelik kirasının parasını annesi veriyor. Ben kendim getirip kollarınıza vereceğim.
Peki şunu diyeceğim sana. Sen böyle konuşuyorsun ya. Bunları bana ben iki ay bununla değil mi?
Evet, ben öyle.
Şimdi sen diyorsun ya böyle şey olmadı de. 2 ay geldi. Benim yine tanımak aşamasındaydı. Seven insan. Daha ben kabullenmedim. Daha ortada bir şey olmadı. Bunları önüme itmek doğru muydu senin için?
Yok, doğru değil. Tamam. O ben de anneyim.
Daha hiç tanışmamışız.
Ben de yanlış anlarım. Ama ben sana diyorum ki tekrarlap eski şeyler, onun söylediğini tekrarlayıp duracak bir şey yok burada.
Ama şimdi bak şu da var. Şimdi bak daha bunun nikahı olmadı değil mi? Daha ortada kesinleşme bir şey olmadı.
He.
Olmadan öbür eltisiyle karşı karşıya gelip böyle inadıma inadıma benden izinsiz o eve girip de yani sağ solu edip de benim dediğim olacak demesi niye?
Ya siz de geliyorsunuz üstüne, üstüne, üstüne geliyorsunuz. Her şeyi konuşuyorsunuz. Ya o kadar da olmaz da bir anlayın bak.
Hayır ben burada üstün üstüne ben sade konuşuyorum, anlamaya çalışıyorum.
Başka ülkelere gittin mi hiç?
Ne yapmaya çalıştığının.
Bak. Başka ülkelere bir gittin mi?
Nereye?
Çalışmaya bilmem ne gitmedin, doğru mu? Bilmiyorsun işte. O burada bak, annesi yok, babası yok, kaç senedir gitmemiş. Turgay'ı bulmuş, Turgay'la sevgili olmuş, onu sevmiş. O işi gücü her şeyi bıraktı kız.
Ama ben ona o sorsun.
Sadece Turgay. Gözünde başka kimse yok onun.
Bak ne güzel diyorsun. Sorsun bakalım, ben ona anneliğini de yokluğunu da hiçbir zaman kendi sülalesinde aratmadım.
Bak Sivas'a
Ben bu
Ha, onun için
gitti.
şekildeyken
buraya geldim ben.
Bak
böyle etmesi
Onun için
bir şey
niye?
ben buraya geldim de.
konuşayım, sesimi kesme.
Ha?
Ne yaptık biz sana?
Onun için ben buraya geldim.
Gayet hoş gönüllü sana da davrandık. Biz de öyle taşkınlık öyle. Ha bozulursa da güzellikle bozulsun. Olursa da olmazsa da güzellikle olsun. Ben asla o terbiyesizliği yapmam. O şeyi de benden zaten beklemeyin. Ben yapmam. Ben şimdi kendime yakıştım. Ben karaktersiz bir insan değilim. Sana da hiç kötü kelime kullanmadım ya. Sorsun bakalım ya. Eşim de ben de bir de dönük etmedik. Ama güvenemedim ya, güvenemedim. Ben çocuğum yarın üzüleceği yere ben niye şey diyeyim ya? Dur bekle. Dur bakalım, her şeyin zamanı var. Tanıyalım, tanışalım. Sizinle de tanışalım o zaman. Ben sizi de tanımıyorum. Hiçbir sülalesini tanımıyorum. Annesi bağlanmadı. Madem bunun evlenmesine bu kadar şeysiz niye tanışmak istemiyorsunuz?
Annen Türkçeni bilmiyor.
Bilmeyebilir.
Bak anne, ben onun hem annesiyim hem babasıyım. Benim bilen her türlü konuşabilirsin.
Seni neredesin o zaman benimle niye karşı karşıya gelip tanışamadık?
Ama yarın karşı karşı geleceğiz. Hiç merak etme.
Allah'ım yarabbim.
Bak beni dinle. Sen ona diyorsun ki Nergiz'e. Her hakaretler ediyorsun, her şey.
Ben hakaret etmedim, hayır.
Kadın da bir yere kadar sabır eder de bir yere kadar.